YouTube Uğur Şahin kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda indüksiyon EMK'sı konu anlatımı ve soru çözümü yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Evet gençler, elektromanyetik indüksiyon. Ne demek elektromanyetik indüksiyon? Manyetik etki sayesinde ne oluşturma? Akım oluşturma. Şimdi değerli arkadaşım, peki bu akımı nasıl oluşturacağız? Bak, içe doğru manyetik alan içerisinde L boyunda çubuğu V hızıyla çektiğimizde ne olur? Çubuk üzerine bir manyetik kuvvet etki eder. Ve bu manyetik kuvveti hangi elle buluyorduk? Sağ elimizde buluyorduk. Avuç içi manyetik kuvvet, dört parmak manyetik alan, baş parmak burada neyi gösterecek? Hızı. Arkadaşım bak, çubuğa getirdim. Manyetik alan içe, hız bu taraf. Manyetik kuvvet çubukta hangi tarafa etki etti? Yukarı yönde. Yukarı yönde etki edince bu artı yükler etki eden manyetik kuvvet artı yükleri ne yapar? Çubuğun bu tarafına ne yapar? Kutupladı. Eksiler nereye şutladık? Eksiler de çubuğun bu tarafına şutlandı. Ve bu çubuk bir ne gibi davranmaya başlar? Bir üreteç gibi davranmaya başlar. Ve buna ne diyoruz? İndüksiyon EMK'sı diyoruz. İndüksiyon EMK'sı yardımıyla üretilen akıma ise bundan sonra göreceğiz. Ne diyoruz? İndüksiyon akımı diyoruz. Şimdi indüksiyon EMK'sı nedir? İndüksiyon EMK'sı arkadaşlar B çarpı V çarpı L bağıntısı ile bulunur. Ve bunu ne diye kodluyoruz? Bunu bavul diye kodluyoruz arkadaşlar. Bavul. Problem olmadığını düşünerekten ne yapıyoruz? Şimdi yine içe doğru bir manyetik alan içerisinde arkadaşım V hızı ile çektik çubuğumuzu ve açımız ne? Bu sefer açılı bir şekilde uyguladık. Buradaki indüksiyon EMK'sı bu formülümüz, konuşamadık. Ne olur? Bavul sin alfa olur. Değerli arkadaşım, <clears throat> eğer çubuk manyetik alan içerisinde omega açısal hızıyla olduğu eksen etrafında çevrilir ise yine burada ne olur? Yine çubuğumuz bir üreteç gibi davranır ve bunu veren ifademiz B çarpı omega çarpı L kare bölü 2 ile bulunur. Peki burada çubuğun hangi kutbu artı, hangi kutbu eksi olur? Bakalım. Burası A olsun, burası O. Değerli arkadaşım, neydi? Avuç içi manyetik kuvvet, dört parmak manyetik alan, baş parmağımız hız. Getirdik manyetik alan içe doğru. Hız bu taraf. Ne oldu? A artı kutbu olur. O ise ne olur? Bunun için eksi kutup olur. Ve burada hangi formülle uyguluyormuşuz? Açısal hız olunca B omega L kare bölü 2 formülünü uyguluyoruz. Değerli arkadaşım, indüksiyon EMK'sının oluşma sebeplerinden birisi nedir? Manyetik akıdır. Şimdi manyetik akıyı göreceğiz. Manyetik akı nedir? Birim yüzeyden geçen manyetik alan çizgilerinin ölçüsüdür. Bu fi ile gösterilir ve bunun birimi nedir? Bunun birimi Weber'dir. Değerli arkadaşım, sayfa düzlemine paralel B manyetik alan içerisine bir cisim koyduğumuzda veya bir metal koyduğumuzda yüzey alanı A olan, buna etki eden manyetik alan, manyetik akı neye eşittir? B çarpı A'ya eşittir. Veya manyetik alan içerisine metalimizi arkadaşlar açılı bir şekilde koyduğumuzda burada yüzeyin normaliyle yapmış olduğumuz açı ne? Alfa. Buradaki manyetik akı ne olur? Buradaki manyetik akı BA çarpı kosinüs alfa olur. Eğer metalimiz, yüzey alanı A olan metalimiz manyetik alana paralel ise arkadaşlar manyetik akı nedir? Sıfırdır. Ve demiştik ki indüksiyon EMK'sının oluşma sebeplerinden birisi neydi? Manyetik akı. Değerli arkadaşım, manyetik akı değişiminden dolayı da ne oluşur? İndüksiyon EMK'sı oluşur. Bunun formülü nedir? Birim yüzeydeki, birim zamandaki manyetik akı değişimi bize neyi verir? İndüksiyon EMK'sını verir ve soru çözümü için ışınlanıyoruz. Arkadaşlar, indüksiyon EMK'sı soru çözümü ve bugünkü misafir öğrencimiz Eczacı Yağmur Tunçerdem. <laughs> Bir an için unuttum. <laughs> Ne yapıyorsun Yağmurcuğum?
İyiyim, siz nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Arkadaşlarına bir mesaj vermek ister misin bir eczacılık fakültesi öğrencisi olarak?
Uğur Hoca'nın kitaplarını satın alın. Sonra videolarını izleyin. Sonra benim gibi 12'ye 2 yaparsınız AYT fizikte.
Teşekkür ederim. O zaman geçiyoruz soruya. X ve Y çubukları B manyetik alan içerisinde V ve 3V hızıyla çekiliyor. Buna göre tellere etki eden indüksiyon EMK'ları oranı. Bak Yağmurcuğum, indüksiyon EMK'sı formülümüz neydi? Bavul değil mi?
Hı hı.
Şimdi birincisini bulalım X'i. B çarpı boyu ne kadar?
2.
2L çarpı V. Kaçla orantılı? 2.
Hı hı.
İkinciyi bulalım. Y'yi. B çarpı L çarpı 3V çarpı sinüs 30 mu? Buradan sinüs 30 değerimiz ne? 1 bölü 2. Burası kaçla orantılı oldu? 3 bölü 2. 2'nin 3 bölü 2, 3 bölü 2 ne çıkar?
2 bölü 2.
4 bölü 3. Yani ne oldu aradığımız seçenek? C. Devam ediyoruz Yağmurcuğum soruya. Okul nasıl gidiyor?
Güzel hocam.
Güzel.
Hı hı.
Ne kadar güzel?
<laughs> Orta değerinde güzel.
O zaman soruya devam. Düzgün 2V manyetik alan içerisindeki çubuk V hızıyla hareket ettiriliyor. Buna göre çubuğun indüksiyon EMK'sı kaç bavuldur demiş.
Hı hı.
Bak bu kısmı ayrı düşünüyoruz. Bu kısmı ne düşünüyoruz? Ayrı. Buradan oldu 2B çarpı V çarpı L.
Ama burada bu kısma etki eden ne var? Sinüs 30 mu var? Ne oldu? 2B V L sinüs 30. Buradan da bavul mu geldi?
Evet.
Toplamın olmuş oldu. 3 bavula eşit olmuş oldu. Önerir misin arkadaşlar Eczacılık Fakültesine?
Öneririm.
Önerir misin? Gelsinler öyle.
Ben hazırlığım. <laughs> Pek bir bilgim yok. Güzeldir herhalde.
Herhalde kısmet diyoruz. Evet. A ve B çubukları düzgün B manyetik alan içerisinde 2 omega ve omega açısal hızlarıyla döndürülüyor.
Hı hı.
Bunların indüksiyon EMK'ları oranını sormuş. Şimdi bak, açısal hız olunca formülümüz ne oluyordu? B omega L kare bölü 2 oluyordu değil mi?
Hı hı.
AYT'nin en güzel yanı ne? Konuyu bilince nete yansır mı?
Hı hı.
Kesinlikle yansır. Şimdi birinciyi bulalım. A'nınkini. Bak boyumuz L. Manyetik alanımız B. Boy L kare çarpı açısal hızımız ne?
L.
2 omega bölü 2.
2.
Kaçla orantılı oldu bu? 1 ile. B'yi bulalım. B omega 2L'nin karesi 4L kare bölü 2.
4 L kare. 2.
Bu da 2 ile orantılı oldu.
Hı hı.
Oranlarsak ne çıkacak oranımız? 1 bölü 2.
1 bölü 2.
Dördüncü soruda sayfa düzlemine dik 2B manyetik alan içerisindeki OAB teli şekildeki gibidir. O ekseni etrafında omega açısal hızıyla döndürülüyor. Buna göre demiş OA ve OB arasındaki indüksiyon EMK'ları oranı.
Hı hı.
Şimdi burada ne oluyordu? İndüksiyon EMK'sından dolayı manyetik kuvvet etki ediyordu ve bir üreteç gibi davranıyordu değil mi?
Hı hı.
Bak evet, artı eksi muhabbeti vardı.
Hep artı eksi.
İlk başta OA kısmına bakalım. Burada ne oldu? OA'da baş parmak omega'ydı.
Hı hı.
A kutbu ne olur? Artı, burası ne oldu? Eksi.
Eksi.
Burası A, burası O. Değerimiz ne? Bulalım formül olarak.
2B.
2B omega çarpı 9L kare bölü 2'den bu kaçla orantılı oldu?
9 L kare.
9. Değil mi?
Evet.
Sonra B'ye bakalım. Bak B'den oldu bu tarafa doğru dönüyor. Yani bu kısım artı, bu kısım eksi mi oldu?
Hı hı.
Yani şu şekilde bir bağlamamız oldu. Değil mi? Şimdi burası ne oldu? Burası O, burası B. Bunun değeri ne? Şimdi bunu bulalım. B çarpı omega çarpı L kare bölü kaç yapar?
2B hocam.
2. 2B.
2B.
Tamam, 2B. Bu kaçla orantılıymış? 1 ile.
1.
Şimdi bak bizden OA arasındakini istedi. Kaç bulduk? 9. OB arasındaki kaç? 1.
1.
Değil mi? Ne çıkar oranımız? 9 çıktı. Değil mi? Son sorumuzda ne bulduk?
Hı hı.
E seçeneği bulduk.
9.